Kamera şakası.
Mustafa iyi misin? <laughs> Nasıl uyudun la geri?
Uyuyan çocuğa ne yaptın sen? Çık buradan. Uğraşma çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. Emrelek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mustafa'ya şaka yapacağız. Mustafa benim kardeşim. Gideyim mi? Bir yaşında. Şaka şöyle. Evde bizim şu an a, tıraş köpüğü yok. Tıraş köpüğü yerine mayonez kullandık. Mustafa'nın eline mayonez süreceğim. Sakın, sakın yaslanma. Gel gel. Gel sileyim, gel gel. Gel. <laughs> Sıkamadım. Evet Mustafa. Nasılsın? <laughs> Mustafa iyi misin? <laughs> Nasıl uyudun la geri? Mustafa çıldırdı. Fiyatlar şokta. Tamam gel hadi gel. Banyo temizleyeyim seni. Gel banyo gel.
Ne oldu oğlum?
Ne yaptın? Uyuyan çocuğa ne yaptın sen?
Kamera şakası.
Kamera şakası. Mayonezi sıkıyorsun suratına.
Tamam şimdi temizleyeceğiz tamam.
Temizleme. Çık buradan. Uğraşma çocuklar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu an evde kıyamet kopardı annem. Siz oraları görmediniz tabi, burada kaydı bitirdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olun. Nereden? Tabii ki de sağ alt taraftan.
What is this dirty moonshine of which you speak?
Aynen şuradan bir yerden abone olursanız sevinirim kanala. Bence çok kaliteli bir şaka olmadı ama daha iyi şakalar gelebilir. Beklenen performansı tam alamadık sanırım yani. Böyle eli açık olsaydı böyle lak diye mayonez, neyse. Arkadaşlar bu tür önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ne yaptın? Uyuyan çocuğa ne yaptın sen?
Kamera şakası.
Kamera şakası. Mayonezi sıkıyorsun suratına.
Tamam şimdi temizleyeceğiz tamam.
Temizleme. Çık buradan. Uğraşma çocuklar.